Çinlilerin meşhur Chengdu J-10 savaş uçağı iddia edildiği gibi İsrail'in Lavi'sinin birebir kopyası mı? Bu sorunun cevabı hem evet hem de hayır. Detayları merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Herkese merhabalar. Yeni bir askeri teknoloji videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konuğu Çin olacak. Biliyorsunuz ki son yıllarda Çin'in teknolojisi, özellikle de havacılık alanındaki teknolojisi gerçekten de ciddi bir noktaya ulaşmış durumda. Çin dünyanın en hızlı gelişen askeri endüstrilerinden birine sahip. Hatta bu konuda bir numara diyebilirim. Özellikle de havacılık alanında çok ciddi yatırımlar yapıyorlar. Bildiğiniz gibi J-31, J-20 gibi stealth savaş uçaklarını, 5. nesil savaş uçaklarını yapmayı başardılar. Fakat 5. nesile geçseler de Çin havacılığının asıl göz bebeği Chengdu J-10'dur. J-10 gerçekten de Çin havacılığı için özel bir uçak. Bu uçak Çin'in ilk 4. nesil savaş uçağı. Aynı zamanda Çin'in ilk özgün savaş uçağı. Çünkü J-10'dan önce Çinliler genelde Sovyetlerin eski uçaklarının vasat kopyalarını üretirdi. İşte bu gelenek J-10 ciddi anlamda değişti. Ben de bugünkü videomda size Chengdu J-10'u anlatacağım. Bu uçağın gelişimsel sürecinden bahsedeceğim. Bu uçağın teknik özelliklerinden de bahsedeceğim. Ve şu meşhur lavi meselesine de bir gireceğiz. Çünkü bu uçak sadece teknik anlamda değil, politik anlamda da çok büyük fırtınalara sebep olmuş bir uçak. Amerika, Çin ve İsrail arasında ciddi diplomatik krizlerin yaşanmasına sebep olan bu uçağın neden böyle bir krize sebep olduğu ve bu işin aslı astarı nedir kısımlarına da son kısımda gireceğiz. 1980'li yılların başında Pekin yönetimi Çin havacılığının ciddi anlamda gerilediğini fark etmişti. Sovyetler Birliği o dönem Su-27 gibi, MiG-29 gibi modern uçakları envantere alıyordu. Okyanusun öbür tarafında Amerika'da işler daha kötüydü. Amerikalılar F-14, F-15, F-16, F-18 derken bütün savaş uçağı filolarını yenilemişti. Ve bütün bunlar yetmiyormuş gibi Çin'in ezeli rakipleri Hindistan ve Tayvan'da envanterlerine yeni uçaklar, modern mühimmatlar ekliyordu. Bu dönemde Çin'in elinde genellikle Sovyetlerin eski nesil uçaklarının klonları vardı. J-6 gibi, J-7 gibi, Q-5 gibi. Hatta bilirsiniz J-7 aslında MiG-21'in birebir klonudur. Hatta zamanında MiG-21'ler lisanslı olarak J-7 adı altında üretilecekti. Fakat anlaşma bitince Çinliler ellerindeki bilgilerin tamamını kullanarak MiG-21'i J-7 olarak klonlamaya çalışmışlardı ve bol miktarda bu uçaktan üretmişlerdi. Hem uçakları bakımından hem de kullandıkları mühimmatlar bakımından Çin ciddi anlamda gerilemişti ve Çin'e yeni nesil modern güçlü bir savaş uçağı lazımdı. Daha derine inecek olursak aslında Çin bu sorunu daha erken görmüştü ve 1975 yılında J-9 programı başlamıştı. J-9 programında amaç Çin'in özgün bir savaş uçağı üretmesiydi, modern bir uçak üretmesiydi. Fakat bu proje 1980 yılında iptal edildi. Çünkü Çin'in kendi imkanlarıyla modern bir savaş uçağı üretmesi o dönem imkansızdı.
1980'li yılların ikinci yarısında Çin tekrar bir arayışa girdi ve bu arayış noktasında ise kendisine iki ülke yardım etti. Pakistan ve İsrail. Pakistan bugün olduğu gibi o zamanlarda Çin'in yakın bir müttefikiydi Hindistan meselesinden ötürü. Pakistan o dönem Amerika'dan yeni nesil F-16 savaş uçakları alıyordu, almaya devam ediyordu ve aradaki ilişkinin yakınlığını kullanan Çin de bu uçakları incelemek istedi. Pakistan da Çin'i kırmadı ve elindeki F-16'lardan birinin Çinli mühendisler tarafından incelenmesine izin verdi. Çinliler inceledikleri F-16'dan çok şey öğrendiler. Uçağın aerodinamik yapısıyla ilgili çok ciddi detayları fark ettiler. Burun yapısı, kanopi yapısı, gövde yapısı vesaire gibi çok şeyi çözdüler. Fakat onların F-16'da asıl ilgilendikleri şey fly-by-wire teknolojisiydi. Yani kablolu uçuş teknolojisiydi. Bu teknolojiyi kopyalayabilmek için ellerinden geleni yaptılar ve öğrendikleri her şeyi de J-10'a uyguladılar. J-10 programında Çin'in ikinci yardımcısı ise İsrail'di. İsrail 1980'li yıllarda Kfir'den sonra lavi adı verilen bir saldırı uçağı geliştiriyordu. Fakat 1987 yılında Amerikan hükümeti Lavi'yi engelleyip projenin iptal edilmesine sebep olunca bazı iddialara göre, ki bu iddiaları İsrail hala kabul etmiyor, bazı iddialara göre İsrail havacılık endüstrisi lavi ile ilgili sahip olduğu birçok teknolojik altyapıyı Çin'e sattı. Ama dediğim gibi kimse bunu resmi olarak kabul etmiyor. Bu konuyu burada sonlandırıyorum. Detaylara son kısımlarda gireceğiz. 1988 yılında Çin hükümeti resmi olarak Chengdu J-10 programına başladı. Pakistan'ın ve İsrail'in yardımlarıyla proje hızlı bir şekilde ilerledi ve 1996 yılına gelindiğinde uçar durumdaki ilk prototip hazır oldu. İlk prototip 1996 yılında uçtu fakat bugünkü J-10'la ilk prototip arasında çok fazla bağlantı yoktu. Çünkü 96'da yapılmış prototip 1997 yılında korkunç bir kaza geçirdi. Pilot öldü. Kazadan sonra mühendisler uçağı incelemeye başladılar ve fly-by-wire teknolojisinin ciddi hatalar içerdiğini fark ettiler. Bunu düzeltmek için uçağın bütün kontrol yüzeylerini, bütün kontrol sistemlerini baştan aldılar ve 1998 yılına gelindiğinde yepyeni bir prototip oluşturdular. Seri üretimdeki J-10'un çekirdeğini oluşturulan bu prototip 28 Mart 1998 yılında ilk uçuşunu yaptı ve son derece başarılı oldu. Uzun süren bir geliştirme sürecinin sonundaysa bu uçak 2004 yılında seri üretime hazır hale geldi ve 2005 yılı itibariyle de Çin Hava Kuvvetleri'nin envanterine girdi. 2005 yılından 2020 yılına kadar J-10 savaş uçaklarından toplamda 468 adet üretildi. Bunlardan 450 tanesi hava kuvvetlerine görev yaptı. Diğer 18 tanesi de donanmaya verildi. Çin şu anda J-10 savaş uçaklarının seri üretim sürecine devam ediyor. Bu uçakların AB versiyonları dışında şu anda C versiyonları da üretiliyor. Bu uçaklar geliştirilirken başlangıçta Çin'in birçok eksiği vardı. Elektronik, aviyonik dışında radar ve motor konusunda da çok ciddi eksiklikleri vardı. 90'ların başında bu uçak için yeterli bir motor geliştiremeyeceklerini fark ettikleri için Rusya'nın kapısını çalmak zorunda kaldılar. Normalde böyle bir şey yapmazlardı fakat Soğuk Savaş bitmişti. Sovyetler dağılmıştı ve Sovyetlerden geriye ağır bir ekonomik kriz içerisinde debelenen Rusya Federasyonu kalmıştı.
Rusya Federasyonu ciddi ekonomik sıkıntılarda olduğu için Çin'in motor ve radar konusundaki taleplerini geri çevirmedi. Bu tarz konularda ciddi anlamda destek almaya başlayan Çin'de siyasal atmosferin de değişmesiyle birlikte J-10'un birazcık daha farklı görevlere uygun hale getirilmesine karar verildi. Aslında başlangıçta J-10 tamamıyla bir hava hava görevleri için geliştirilmiş uçaktı. Bir avcı uçağıydı. Yani F-16'nın ilk versiyonu birebir karşılığıydı. Fakat 90'ları gelince siyasal iklimde değişince bu uçağın multirol olmasına karar verildi ki bu noktada zaten birçok değişiklik yapıldı. Çin ihtiyacı olan motorları Rusya üzerinden temin etti. Su-27'lerde kullanılan AL-31FN motorlarını aldı. Ki zaten bunu yapması son derece mantıklıydı. Çünkü ilerleyen yıllarda Çin Rusya'dan 200 adet Su-27 savaş uçağı daha satın aldı. Aslında satın almadı, daha çok üretim lisansını aldı. Bu uçaklar şu anda Çin'de J-11 ismiyle üretiliyor. J-11'lerde kullanılan bu AL-31FN motorlarının aynısı J-10'ların ilk jenerasyonlarında da kullanıldı. Radar konusunda da benzer bir işbirliğine girildi ve J-10'un ilk varyasyonlarının radarları Rus yapımı oldu. Rusların meşhur Pazatron PESA radarları seçildi. J-10'lar tam anlamıyla safkan 4. nesil savaş uçaklarıdır. Çin bu uçaklara çok ciddi anlamda özen gösteriyor ve onları geliştirmeye devam ediyor. J-10'lar konusunda Çinliler uluslararası pazarlarda çok heveslilerdi, çok meraklılardı ama henüz bu konuda pek umduklarını bulamadılar. Bir dönem Pakistan'ın bu uçakları alacağı konuşuldu. Hala da konuşuluyor ama henüz J-10'ların hiçbir ülke tarafından sipariş edildiğini görmedik. Fakat Çinliler buna rağmen bu uçakları geliştirmeye devam ediyorlar. İlerleyen yıllarda AL-31FN'leri bıraktılar ve WZ-10 adı verilen yerli motorlara geçtiler. Ki bu motorları da geliştirmeye devam ediyorlar. Hatta J-10'un son versiyonu olan C'lerde yönlendirilebilir itki sistemi bile motorlara eklenmiş durumda. Yani J-10'lar Çin'in elindeki en gelişmiş uçaklar değiller. J-20'ye baktığınız zaman görürsünüz. Fakat Çin havacılığının göz bebekler ve Çinliler havacılık konusundaki bütün yeni nesil teknolojilerini J-10'da deniyorlar. J-10'larda entegre ediyorlar. Yeni nesil füzelerini, mühimmatlarını, elektronik podlarını, aviyonikleri, her şeyi J-20'lerden önce J-10'larda deniyorlar. Şimdi isterseniz J-10'un biraz teknik özelliklerine girelim. Şimdi Chengdu J-10'a ilk baktığımızda aslında F-16'nın uzak doğudaki karşılığını görüyoruz diyebiliriz gerçekten de. Çin tarafı bu uçağı Rafale'la, Eurofighter'la kıyaslasa da aslında J-10'un birebir karşılığı Amerikalıların F-16'sı. Bu o kadar bariz bir gerçek ki J-10 daha çizim masasındayken ilk öncül modellerinden, ahşap modellerinden bazıları birebir F-16'ya benziyordu. Daha sonra F-16'nın fiziksel gövdesinden vazgeçip delta kanatlı ve kanatlı, ön kanatlı bir yapıya geçtiler. Bu yüzden J-10'un hem fiziksel özellikleri hem de performansı F-16'ya çok benzer. İlk uçuşunu 1998 yılında yapan Chengdu J-10 uçağı 16.3 metre boyunda, 9.25 metre genişliğinde ve 5.43 metre yüksekliğine sahip.
Bu uçağın boş ağırlığı 9.7 ton, maksimum kalkış ağırlığı ise 19.2 ton. J-10'lar tek kişilik uçaklar. Sadece eğitim versiyonları çift kişilik. Bunun dışında bu uçak tek motorlu bir uçak. Bu uçağın ilk versiyonlarında Rus üretimi Saturn Luka AL-31FN motorları kullanılmış. Fakat artık ama günümüzde Çin artık bu uçaklarda Rus motorları değil kendi üretimi olan ws-10 motorlarını kullanıyor. Bu motorlar Rus yapımı AL-31F'lerle çok yakın performansa sahip olduğu için veriler de az çok aynı, yani bir değişiklik yok. Tek motoru sayesinde J-10 savaş uçağı saatte maksimum 2305 kilometrelik bir hıza çıkabiliyor. Bu uçağın muharebe yarıçapı 900 km, maksimum menzili ise 3200 km, tırmanabildiği maksimum irtifa da 17.000 metre. J-10 savaş uçaklarında bir doğu klasiği olan 23 mm'lik GSH-23 topunun bir kopyası yer alıyor. Bunun dışında bu uçağın gövde ve kanat altlarında toplamda 11 istasyon var ve bu 11 istasyonda da toplamda 5600 kilo cephane, mühimmat, yakıt tankı veyahut da pod, faydalı yük taşıyabiliyor. J-10 Fly-by-Wire teknolojisine sahip ilk Çinli uçak. Bu uçakta 4 kanallı bir kablolu uçuş sistemi yer alıyor. J-10 da tıpkı F-16 gibi stabilite sorunları yaşayan bir uçak. Aerodinamik anlamda bazı sıkıntıları var. Fakat uçuş bilgisayarı ve bu kablolu uçuş sistemi sayesinde bu sorunlar çözülebiliyor ve uçak hiçbir problem yapmadan havada rahat bir şekilde süzülebiliyor. Radar kısmına gelince size az önce de bahsetmiştim. J-10'ların ilk versiyonlarında Rus yapımı Pozatron Zunk radarları yer alıyordu. Fakat Çinlilerin iddiasına göre artık J-10'larda Çin yapımı AESA radarları kullanılıyor. Bu radarların performansı hakkında hiçbir bilgi yok ama bazı iddialara göre bu uçakların radarları yaklaşık 150 kilometre menzilli ve 150 kilometrelik menzil dahilinde 16 hava hedefini aynı anda takip edip kilitlenebiliyor. Genel hatlarıyla bakacak olursak gerçekten de J-10 birçok açıdan F-16 ile birebir aynı özelliklere sahip. Ama çoğu kişinin iddiasına göre J-10 aslında Lavi'nin Çinli bir yorumu, Çinli bir klonu. Peki bu doğru mu? Şimdi isterseniz 1980'li yıllara geri dönelim. 1980'li yıllarda Pekin ve Washington arasında çok sıcak rüzgarlar esiyordu. Amerika'da Reagan hükümeti vardı ve Reagan hükümeti Sovyetler Birliği'ni yalnızlaştırmak istiyordu. Bu yüzden 80'li yılların ortalarında Washington'la Pekin arasında gerçekten de çok sıkı diplomatik ilişkiler ortaya çıkmıştı. Hatta bu dönem iki ülkenin arasında ortak bir tank projesi daha vardı. Meşhur Jaguar tankı projesi. Detaylara çok girmiyorum çünkü benim Jaguar'la ilgili yapılmış bir videom var. Linkini yukarıya koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Çin'in Amerika ile ilişkileri ısınmaya başlayınca doğal olarak başka ülkeler de Çin pazarına girmek istediler. Çünkü Çin'in yenilenmesi gereken devasa bir ordusu vardı. Yani harcayacak çok parası vardı. İşte bu dönemde İsrail'de yavaş yavaş Çin pazarına uzanmaya başlamıştı.
Pekin'de İsrail'e çok sıcak yaklaşmıştı. Çünkü İsrail o dönemler uluslararası savunma sanayinde yayılmak, tanınmak istiyordu. Çin de Amerikan teknolojisini istiyordu. Yani tam anlamıyla bir win-win durumu vardı. Bu dönemde İsrail'in Lavi adı verilen bir savaş uçağı projesi vardı. Bir taarruz uçağı projesi vardı. Fakat 1987 yılında Amerikan hükümeti Lavi projesini engellemeye karar verdi ve 1987 yılında yaptığı baskılar neticesinde İsrail hükümeti projeyi durdurmak zorunda kaldı. Fakat bazı iddialara göre Lavi projesi durdurulmadı. İsrail tarafı bu projeye ait bütün bilgileri, bütün teknik dokümanları Pekin'e verdi. İsrail hükümeti bunu hala şiddetle reddediyor ama bu çok da mantıksız bir iddia değil. Çünkü şu anda Çin'in sahip olduğu modern havadan havaya füze teknolojisinin temelleri de İsrail'den gelmişti. Çinlilerin meşhur pl-8 ve üstündeki havadan havaya füzeleri aslında İsrail'in python füzelerinin klonlarıdır. Hatta ve hatta bugün Çin'in sahip olduğu iha teknolojisinin temelleri de İsrail'den gelmişti. İşte bu yüzden Amerikan yönetimiyle İsrail'in arasında soğuk rüzgarlar esmeye başlamıştı. 90'lı yıllarda kapalı kapılar ardında İsrail hükümetiyle Amerikan hükümeti arasında ciddi kavgalar çıkmıştı. Hatta 2000'li yılların ortalarında bu kavgalar ortaya çıkmıştı. Amerikan Kongresi'nde açık açık İsrail'in Çin'e silah teknolojisi sattığı iddia ediliyordu. Bu dönem İsrail'e bazı alanlarda örtülü ambargolar bile uygulandı. Şu anda İsrail ve Çin arasında bir askeri ilişki var mı? Bu ilişkinin detaylarında neler var bilmiyoruz ama bu konuda Amerika ve İsrail arasındaki bu soğukluk hala devam eder. Kabaca toparlayacak olursam J-10 Çin havacılığı için gerçekten de önemli bir uçaktı. İlk modern uçaklarıydı, ilk 4. nesil uçaklarıydı. Evet, biraz F-16'dan, birazcık Lavi'den devşirilmiş olabilir bazı kısımlar ama bu Çinli bir uçaktı. Ve Çinliler bu uçağı üretmeye, geliştirmeye, revize etmeye de devam edecekler. Bakalım J-10'un geleceği ne olacak? Bu uçak uluslararası arenada ciddi bir sipariş alacak mı? Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Ama bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklama kısmına ekliyorum. Orada çok güzel makaleler var. Mutlaka okuyun. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diliyorum. İyi günler.